Sesim kısıldı. Yanlışlıkla. Herkese selam, ben Fang ve bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Break in Story oynuyoruz. Ve Break in Story'de oyun bitirmeye çalışacağız. <clears throat> Dur lan. 99'ın yapımcısı değil mi bu? Kriki. He doğru lan, bu oyunun da yapımcısıydı, okudum. 4 badge istiyor. Buna da diğerisine herhalde 10 badge istiyordu. <clears throat> Abi şöyle tırmana tırmana çıkarsın dersen tırmana tırmana çıkamadım maalesef. Yani sakın onları yapmayın. Ben sizin için video dışında denedim. Tırmanmaya çalışayım. Ama olmadı. Yani oğlum karşıma anime oturdu amına. Komutanınız pek konuştu. Bu sopayı kafanıza indirin yoksa amınıza koyarım. Bu arada bu videoda oğlum konuşamıyorum, yeter lan, Türkçeyi unuttum. Bu video için özel duruşum yapacağım ha. Vallahi özel duruşum yapacağım. İnternet mi gitti lan? Ya. İnternet arası gidiyor. Onu kontrol ettim 2 dakika. Ne diyor oğlum? Lan yanlış bir şeye bastım amına. Yes. Evet. Oğlum 20 yaş üstü sohbet kullanıyorum. 20 yaş üstü sohbeti nasıl yaptın derseniz ah size söylerim amına. Bu arada Brookhaven troll videosu da gelecek. Brookhaven troll videosunun gelmesini istiyorsanız altta bir 20 like görmek istiyorum. 20 like olursa Brookhaven troll videosu gelecektir. Elmayı al, elmayı al. Sohbi bana istek. Herhalde chat'i olanlara istek atıyor o çocuğu. Kanalımı meyve zannettim amına. Kurabiye kurabiye. Tamam, burada bir şey yok. Bu arada sakın bu kediye dokunmayın. Kedi sizi yurmalıyor. Yapmam tabii ki de. Enerjimin gitmesini istemiyorum. Yok evi arayın. Evde item falan. Evi arayın. Çekmeceleri tıklayarak açabilirsiniz falan. Yani ben mi diyeceğim her şeyi? Çok az İngilizcem var zaten. 3. sınıfa gidiyorum ve çok İngilizcem var. Ama tabii o kadar da değil aga. 3. sınıfa gidiyoruz da. Size çevirebildiğim kadar çevireceğim. Sakın mavi odada kalmayın bu arada. Mavi odada başınıza büyük belalar geliyor. Bu yatak benimdir.
Pristock. Arkadaşlar bu arada sakın benim kılıma girenlere kanmayın, Robux isteyenlere kanmayın. Ben asla sizden Robux dilenmem. Ve mesela benim gerçek nickim, yani ismim diyelim, Privstock. Burada Fang yazıyor. Fang'in altına bakarsak Privstock yazıyor. Yani sunucularda buna dikkat etmemiz gerekiyor. Benim kılıma girenler olabilir de bu kanadı hiç kimse alamaz. Çünkü UGC ile aldım. Yani kırık benim kılıma girmek isteyenler. Abi lütfen kanalı bana da ver, ben de kanalı istiyorum derse nah çekeceğim valla. Küçük bacon çekmecenin arasında öldü. Zor. Sakın pink odada yatmayın çünkü kızlar var odada amına. Oğlum ben niye her çekmeceyi arıyorum amına? Kızlar açtıysa valla hiç sikime gelmezdi zaten. Çok da sikimdeydi aga. Bu daha demin dediğim gibi bu videoda özel duruşum yapacağım. Şimdi sesim yankılı mı geliyor size? Bana yankılı geliyor sanki. Neyse. Burada Mike var. Falan Robux'usu benim gibi. Herkesin zaten bu hayatta Robux'u var. Size bir şey anlatacağım. Starving Artist oynuyordum. Hiç bana zaten sanat eserlerimi almazlardı. Çok kötüydü. Bir tane birisi geldi. Ondan sonra sanat eserimi aldı. O sırada zengin olduğumu gördü çocuk. Bir de 10 Robux'tu. Sohbi. Yok şohban amına. Sakın şuraya oturmayın, pizzaya yakın oturun amına. 4 kişi miyiz lan? Oğlum çok fazla kişi var amına serverda. Kaç kişiyiz lan? Arkadaşlar ben masada kurabiye miyim amına? Getirin lan pizzamı. Masayı vururum vallahi erkek gibi. Saçma bir şey dedim. Douglas. İşte adamın ismini söylememe gerek yok. Kapıyı pizzacıya kapıyı açtı falan. Kapıyı pizzacıya açtı falan diyor amına. Çok da neyse. Çok da umurumdaydı amına. Pizzamızı yiyelim, enerjimiz de olsun amına. Sakın kediye dokunmayın. Hanako ne demek lan? What the fuck? Ne yazıyor lan orada?
Bakın sopamı çektim, sizin götünüze bununla vururum he. Bunu tabii ki de şakadan yaptım. Böyle oyunlara alışayım. O kız da yanıma oturdu. Oğlum herhalde çok Robux'lu ve çok kaslı olduğumu görünce hemen yanıma oturuyorlar. Bana Barcelona daha iyi diyenler var ama Arda Güler Real Madrid'de. Arda Güler'in herhalde şeyi 10. 10 bulmadım, o yüzden 11 aldım. 11 numarada forma da. Oğlum herkes onu biliyor ama niye geçiyorsun? Geçmiyorsun. Bazı oyunu bilmeyenler geçecektir. Herkes yeşil odaya koşuyor. Oğlum hiç kimse mavi odaya mı gitmedi? Hiç kimse mi mavi odaya gitmedi? Diyor ki burada hadi yatak zamanı. Uyuyalım, enerjimizi alalım. Hadi hadi değil de. Yatak zamanı. Uyuyalım. Size enerji veririm. Hadi yatakları falan gibisinden bir şey dedi. Yani sanki çok da çevirebiliyorum. Çok çeviriyorum sanki amına. Buraya basacaklar. Çünkü mavi odada hiç kimse yoktu değil mi? Umarım buraya basmazlar da pink'e basarlar. Bu kız niye yeşil odada yatıyor? Ananınki babanınki. Adamlara özel vuruşum amına kete atacaktım. Amına ket çakması derseniz hayır amına ket. Ket. Ket ne demek? Kedi demek. Ama amına ketin farklısı. Amına ket. Amına ket. Anladınız mı? Amına ket çakması demeyin. Amına ket. İyi amına ket kullandırmadılar bana. Yoksa Saitama'ya ya da Garou'ya dönüşecektim. Garou ile Saitama'yı bilmeyenler varsa Saitama kel. Garou'yu zaten tanıyan. Garou'yu zaten hiç kimse bilmez anime izleyemeyenler. Punch Man izleyenler bilir. İkinci sezonunda geldi herhalde. One Punch Man. TSB'de One Punch Man karakteri var. Bir de Roblox'a kayıt alıyoruz ama. Roblox'ta niye kayıt aldım lan ben? Mal mıyım ara? 4'e basamıyorum ki amına. Hocam 4'e basamıyorum. Başka birisinde de bu bug oldu mu? Niye 4'e basamıyorum? İnternet de gitmedi. Burada bir yerde kasa olması lazım. Kasayı çıkartacağım. Burada bu ne kasa var? Bir şöyle bakalım da shift lock yok oluyor. Anasını satayım ya. PC'den oynasaydım şu ana kadar shift lock'um olacaktı. Cat Sevay. Kediler kaçır. Kes tamam. Kes okudum.
Dur lan, bu bir yerden bana tanıdık geliyor. He tamam, oyun değilmiş. Ice Break mi? He, Ice Break. Tamam, oyunları bilmiyorum ki ama okuyamıyorum da. Ananınki babanınki oyundaki hiç kimse kalmadı ki. Tamam, 14 kişiyiz ama. He tamam. Oradan Larry diye bir tane tipsiz çıkacak herhalde. Larry miydi adı neydi amına. Jerry değil Larry'ydi herhalde. O çıkacak, buraya saklanacağız. Şuradaki dolaba da saklanabiliyoruz diye biliyorum. Aa, adam mutfağa gidiyor, asla saklan. Lan kasa buradaymış ama. Oyundaki hangi o çocuğu güncelleme getirdi? 12 mi lan? Anasının. Yanlış gidersek enerji gidiyormuş. Yok Max'ten enerji alalım da. Oğlum ben niye tahta koyamıyorum? Oyun bug'a girdi. Şuradaki Hanko. Arkadaşlar elimde tahta gözüküyor ama amına. Burada diyor ki. Bunu tamam, herhalde dokun falan diyor amına. Herkes nerede, korkmuyorum da. Oğlum oyundan çıkıyorlar diye ödüm koptu. Oyundan çıkmasınlar. Yani canım sıkılıyor. Milleti trollemek için. Tabii trolleyebilirsem. Mesela oyunda trolleyemezse oğlum hep şu kız benim yanımda duruyor amına. Roblox 3 tane pizza var falan diyor amına. Ben şuraya geçeceğim. Hatta buralan. 20'den geriye doğru saydı herhalde. Sofia o benim olacak. Bir tane hissim diyor ki abi buraya gelecek. Bana geldi pizza. Vallahi billahi de bana geldi. Hissim doğru çıktı. Ama ben şurada şimdi diyordum. Yine de hissettik. Bu pizzayı saklayacağım. Tabii ki de bunu bildiğim için buraya saklandım. Ha, bu ışık nereden geliyor? Ha tamam, pizzacıymış. Ben de diyorum ki bu killerin kapısı niye açık? Pizzacı değil mi? Aynen herhalde. Yoksa baskına mı geldiler? Herkes sopalarını çeksin. Amına aket atacağız adamlara. Pizzacı amına aket atar mıyız arkadaşlar? Amına aket atarız bence. Go to bed diyor amına. Ben asla yatağa gitmem. Herkes yeşil odada yatıyor amına.
Oğlum siz neyden korkuyorsunuz da yeşil odadan yatıyorsunuz? Zaten yeşil odada 4 kişi zamanı. Aslında fazla kişi lan. 4 mü 3 mü? Herhalde bir tane o çocuk şeye gitti. Maviye gitti de. Oğlum bu oyunda fazla kişi var lan. He. İki kişi herhalde mavi odada. Aman ya. Nerede lan o? Oğlum niye hep mavi odaya gidiyor? Mavi sadece erkekleri temsil ediyor. O yüzden bizim ırkımız diyorlar amına. Bu arada maviyi sevenler erkekler maviyi sevmek zorunda değil. Sadece mavi erkekleri temsil ediyor, o kadar. Buradan da bir duyuru geçmiş olabilirim. Bu ne lan? Oğlum diyorum ki hep şeye basıyorlar. Oğlum ben de mi burada yatsam lan, erkekler var amına. Ama buraya hep geliyorlar lan, götünüzden ne çıkıyor amına sizin? Oğlum sen ninja mısın amına? Oyun kastı. O adamın oyunu çöktü amına. Bu kılıçlının oyunu çöktü. Aynen kılıçlının oyunu çökmüş. Hangi kim kırdı lan? MCHR Disco amına. Yok şey. Kilerin kapısı açık falan diyor. Oğlum çeviremem ki. Ben de az İngilizce biliyorum yani. Google çeviriden bakabilirsiniz. Yani inşallah videoya altyazı koyabilirim. Türkçe çevirmek için. Dolaba da saklanabiliyorduk değil mi? Aynen. Ama ben garanti buraya saklanacağım. Çünkü oldların yeri bura. Zaten herkes buraya da saklanıyor. Buraya saklanıyordu. Leri. Yavşak Leri. Oğlum benim şapkamdan gözükür mü amına ben? Gir lan şuraya. Abi ben ama şapkamdan gözükürüm. Hangi orospu kediye dokundu lan? Anasını satayım, sıçan adam geliyor. Şöyle kafasını indiririm amına kedi. Amına kedi atacağım ya ben buna. O arkandaki oyuncak şeyini vallahi çeviririm he. Haberin olsun. Ne yapıyorsun oğlum? Oyuncak mısın? Ha, arkana bir şey takmışsın. Monteledin mi lan, götüne monteleseydin. Besmant'e koşun, kilere koşun falan diyor amına. Bu videoyu çevirerek diyemem. Zaten uzun iş. Elmayı ben aldım, hadi yallah.
Bu arada sakın başka şeyler seçmeyin. Yok ben şunu alacağım diye, yok ben bunu alacağım diye. Mesela kit klasını mı seçtiniz? Yok şu kızın elindeki şeyi mi aldınız? Tırpanı. O sopadan fazla hasar vurmuyor. Onun da bilgisini vereyim. Kız ne yapıyorsun amına, ayak altında dolaşıyorsun. Bu arada bu video 20 dakikayı geçer, bazı yerleri keseceğim. Şimdi adamlarla dövüşeceğiz ya. Oraları keserim büyük ihtimalle. Kesiyorum. Şimdi adamlar bittiğinde hemen oyunu başlatacağım. Ya da videoyu başlatacağım da ölürüm. Net. Sadece korunmaya çalışacağım. Zaten en fazla yemek kaynağı bende var. Hadi videoyu kesiyorum. Hadi adamlar, benim şeyi de yemedim. Adamlar gelince video yok. Adamlar bitince videoyu başlatacağım. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar herhalde adamlar bitti. Ve ben bir tane pizzayla bir tane kurabiyemi yedim. Ben burada yatacağım çünkü kırmızı en sevdiğim renk. Böyle tıklasam olur mu tıklasam? Yes! 20 verdi lan. 20 enerji vardı. Of. Kediden zaten 10 hasar almıştık. Bir de o adamlar var ya, çok kötü hasar verdi. Bir tane pizzamı yiyip bir tane de kurabiye yedim zaten, pizzayı envanterde görmüyorsunuz. Kardeşim git, kalkmayacağım. Bakon. Bacon, bacon'sın, bakonlusun. Seni sevmiyorum zaten. Arkadaşlar baconları sevenleri duyuruyorum. Ben baconları sevmiyorum bir. O yüzden sevmeyin ama baconlar bazen cidden işin kötüsünü yapabiliyor. Baconlar ihanet etti bana. Baconlar ihanet ettiği için sevmiyorum. Çok uzun bir hikaye. Hı. Oğlum amcık kadar boyum var amına koyayım. Çıkıyor muyuz amına? Çıkıyoruz herhalde aynen. Kapı açıksa çıkıyoruz. Marketten bir şeyler alacağız. 50 param var. Burası maskeli adamların bölgesi diyor. Ölebilirsiniz. Mor şeyler de hasar veriyor. Bu arada hasar barım nerede derseniz altta. Hani enerji barı var ya. Hasar yiyince o gidiyor. Yani hasar barınız o. Bakın mesela ondan gitti oğlum. Amına. Tamam olduk. Olduk ne lan? Kit alabilir miyim? Yok. Bir tane cookie. Bir tane de cookie senden alacağım. Nasıl arkadaşlar? Bence iyi aldım da cips de vardı ama. O senin daha iyi. Can iksiri de vardı da o kadar param yok.
Zaten leş almama gerek yoktu da. Millet çıkıyor muyuz alışverişinizi yaptıysanız? Sizin ne para var amına. Bu ne? Kaseymiş. Yok lan tava mı amına? PUBG tavasını götürme. Yok tava götümüze mi sokacağız? Keşke birisi kit alsaydı. Oğlum hadi gidelim yani canım sıkıldı. Ha ben bunları bekleyeceğim. İyi bir arkadaşım da şu çocuğun internetini işine çıkarayım. Sohbi burada. Bana ne? Sohbi mi? Sohbi. Ha sohbi diyorum. Bazen okuyamıyorum. Bazen kör olabiliyorum. Aa yeter lan. Bir tane elmamdan yerim. Yok lan bunları saklayacağım. Elmaları falan saklayacağım. Tabak almışlar kek yapıyorlar. Siz burayı nasıl açtınız amına şifresini nereden biliyorsunuz? Ha, burada bir tane blok kola var. Alamıyoruz da. Ben noob muyum abi? Aç gözü çaylak falan demeye çalışıyor bana. It's getting like. Okuyamıyorum abi. Şurada bir iki dakika duracağım. Şöyle saçma saçma diye bakıyorum <laughs> diye de. Ay ben iki tane blok çikolata aldım da alamıyorum. Bana noob diyor. Sensin lan aç gözlü çaylak. Cookie mi ya lazım? Cookie mi lazım? Ay ben bu cookie'nin bir tanesini var ben parayla satın aldım valla. Herhalde cookie lazım. Cookie cidden lazım ama vermeyeceğim vallahi cookie'yi. Arkadaşlar cookie ben de aman. Ha tamam iyi yere yedim valla. Yoksa öldürdük. Pizzacı gelecek değil mi? Vallahi billahi ben o pizzacıyla dövüşmem. Pizzacıyla dövüşelim geliyorum. Bu arada bunlar cookie nereden bulmuş lan? Kapıyı ben açtım. <laughs> Ya. Arkadaşlar pizzacı boss'unu yendim. Çok kötüydüm. Bir tane blok çikolamı içtim. Pizzamı da yedim.
Ve sonunda bitti. Bitirdik turta. Turtadan belki aldım abi hoş. Yok, bu turtayı da saklayacağım. Arkadaşlar, şimdi Break in Story'de size bir taktik veriyorum. Oyunun sonunda eğer şey yaparsanız, neydi lan? Yemek biriktirirseniz daha az şeyiniz yetecektir. Canınız, yani yemek biriktiriyorum ben de o yüzden. Videoya boss'a kadar gidelim, geliyorum. Boss fight yaparsak eğer. Arkadaşlar, şimdi buraya kadar geldim. Şimdi buradaki boss'a kadar geldim. Herhalde birileri şurada olacak. Niye orada ya? He, oyunda olan bir şey herhalde bu. Diğer çocuk oyundan çıktı. Aynen. Oyunda olmalarına dikkat edin. Trolleyecektim ama trolleyemedim. Run. Koş yazıyor. Run yani koş. Oo, neredesin lan? Ha, tamam, buraya çıkıyor. Selam. Benim ismim Korkunç Lili. Bunu alabiliyor muyuz lan? Bu ay çeviremiyorum. Çok kötü çeviremiyorum. Zaten bu video alt yazı koymam. Çok yorucu bir şey. Alt yazı koymak da. Pizza boss'u gelecektim. Oğlum sopayı çekemiyorum lan. Bire basıyorum, sopayı çekemiyorum 2 saattir amına. Hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar, burada bitti. Yani o kadar dayandım. Beğendiyseniz alttan like atıp abone olabilirsiniz. Oyun şu anda çok kötü kasıyor. Alttan like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ve sonraki Break in Story videosunda bir tane başarımı tamamlayacağım. Bu ne? Bakayım hangi başarı. Bunu yaptım ki. Bunu tamamlayacağım ve buradaki şekerci kızı alacağım. Ve bunu deneyeceğiz. Alttan like atıp abone olabilirsiniz. Bizi destekleyebilirsiniz. Ailemizin büyüyeceğine inanıyorum. Ve çok uzatmayalım. Zamanınızı da çalmak istemiyorum. Hadi bay bay.